Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball dört klasman maçı oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bizim kadro. Bu üçlü çok güçlü. Neyse rakibin kadroya bakalım. Neyse biz maça geçelim. Maça rakip başlıyor. Burada topu kapıyoruz ve pas sarı forvete gidiyor. Sarı forvet bombacıya veriyor. Ayağını sikim nasıl kaçırırsın? Neyse rahmetli topu kazanıyor ve pas veriyor. Galatasaray efsanesi pası veriyor ve gol oluyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Rakip santrayı kullanıyor. Rakip bizim yarı sahamızda pas yapıyor ama canavar geçirmiyor. Ve burada topu bombacıya veriyor. Bombacı da rahmetliye veriyor. Rahmetlinin pası geçmiyor. Burada rahmetli ile pozisyona başlıyoruz. Top defanstan sekiyor. Ve burada tekrar rahmetli ile pozisyona başlıyoruz. Bombacı bomba deniyor ve kaleci çıkarıyor. Ve burada korner kullanıyoruz. Bombacı kaleyi yoklamaya devam ediyor. Ve tekrar korner. Bok gibi açıyoruz. Ve burada defanstan gelen pasla ilerliyoruz. Sarı forvet topla buluşuyor. Orta açıyor ve yine bombacı kaleyi yokluyor. Ve burada rakip ilk şutunu deniyor. Ve burada sarı forvet rahmetliye, rahmetli de bombacıya veriyor. Neyse rahmetli hatayı telafi ediyor. Ama yine de gol olmuyor. Ve ilk yarı bitiyor. Ve ikinci yarıya biz başladık. Burada rakip atağa çıkıyor. Ve burada çok saçma bir gol yiyoruz. Skor eşitleniyor. Ve tekrar biz başlıyoruz. Ve gole golle cevap veriyoruz. Skor iki bir. Guardiola'nın ortasıyla pozisyon oluşuyor ama kaleci topu yumrukluyor. Defansın müdahalesiyle top yavaş gidiyor. Burada bombacı ile ilerliyoruz. Bomba deniyoruz ama yavaş düşüyor maalesef.
Burada Brezilya çıtası ile gidiyoruz. Yine top sekiyor. Şut geliyor, defansın anası sikiliyor. Goat ilerliyor. Burada tekrar rahmetli ile ilerliyoruz. Sarı forvet vuracak gibi yapıyor ama bombacıya veriyor ve çok şükür gol atıyoruz. Ve maç üç bir bitiyor. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsan like atıp abone ol.